Merhaba değerli izleyiciler. TikTok ortamları aynen bildiğiniz gibi. Ne kadar kızışmış kaşar varsa, ne kadar madik yemiş kevaşe varsa hepsi gelmiş bize ahlak ders veriyor veya akıl öğretiyor. Yavrum, sizin vereceğiniz aklın size bile faydası olmamış. Havanız kime? Neyse, lafı daha fazla uzatmadan bugün sizin için derlediğimiz denyoluklara bakalım.
TikTok ortamlarında aslında kendisinin ne kadar değerli bir kadın olduğunu ama bir türlü anlaşılamadığını veya çevresinin kendini yanlış anladığını falan anlatıp piyasada zengin ve enayi erkek kovalayan bir kadına denk gelmeyelim. Buradaki sevimsiz kadın da artık nasıl kafayı yediyse on dakikalık TikTok videosu çekip ben bu kadar ucuz mal değilim, bugüne kadar evli ve çocuklu olduğunu bildiğim namazında niyazında yaşlı adamlara verdiysem de benim kalitem bundan daha yüksek mealinde atıp tutuyor. Siz de fark ettiniz herhalde, epey bir TikTok filtresi yapmış, saçlar başlar şekil falan ama kadın çok sevimsiz, antipatik ve itici. Yolda görseniz direkt karşı kaldırıma geçersiniz yani. Merak edenler için bu kadının saçmalıklarının tamamını bu videonun sonuna koyduk ama izlemeniz gerekmez. O kadar saçma ve boş konuşuyor ki vaktinize yazık. Gel gelelim biz iyi niyetli ve dürüst kişiler olduğumuz için belki bu kadın aptal ve cahil olduğu için kendini doğru ifade edemiyordur. Belki de söylediği bunca salakça lafın ardında bir anlam vardır. Ulan acaba ne demek istiyor bu gerzek diye yapay zekaya sorduk. Yapay zeka bu organik gerizekanın videosunu izledi ve bakın neler söyledi.
Şimdi sizi dürüstlük ve ihanetin tam ortasına, filtresiz ve ham bir öfkenin kalbine götüreceğim. Birazdan dinleyeceğiniz şeyler bir insanın ikiyüzlülük karşısındaki isyanının ve kendi değerini bulma savaşının çok çarpıcı bir özeti. İşte bakın, daha ilk cümleden başlıyoruz. Allah size var ya, lanet etsin. Konuşmacı lafını hiç dolandırmıyor, öfkesinin tonunu hem başından böyle net bir şekilde ortaya koyuyor. Peki ama bu öfkenin kaynağı ne? Aslında bütün bu anlatı üç temel kavram etrafında dönüyor. Bir yanda dürüstlük arayışı var, diğer yanda maskelerle dolu bir ikiyüzlülük dünyası ve tam da bu ikisinin ortasında bir insanın kendi değerini, kendi ışığını bulma mücadelesi. Gelelim ilk bölüme. Bir ikiyüzlülük dünyası. Şimdi konuşmacının çevresinde gördüğü, onu bu kadar öfkelendiren şeylere bir kulak verelim. Tam olarak neler gözüne batmış? Konuşmacının öfkesi öyle havada değil, gayet somut hedefleri var. Aile babasıyken gözü dışarıda olan, yaşını başına almış adamlardan tutun da ibadetini yapıp arka planda karanlık işler çevirenlere kadar. Ama onu asıl çıldırtan şey ne biliyor musunuz? Aldatmanın bir eğlence olarak görülmesi. Hani sanki iki tarafta mutsuzsa ihanet etmek meşru bir hakmış gibi bir algı, işte bu onun için bardağı taşıran son damla olmuş. Ve işte o iki yüzlü zihniyetin belki de en çarpıcı, en mide bulandırıcı özeti. iki üç sebze alıyorum, işimi görüyorum, hadi eyvallah.
Bir insan ilişkisinin bir market alışverişine indirgendiği o an, insani bağların nasıl bu kadar ucuzlatılabildiğinin acı bir kanıtı resmen. Peki bu gözlemlerden sonra ne oluyor? Hikayenin ikinci kısmına geçiyoruz. Kadınlara bir uyarı. Konuşmacı bu sefer rotasını doğrudan diğer kadınlara çeviriyor. Onlara söyleyeceği birkaç acı gerçek var. Mesaj o kadar net ve keskin ki, kızlar akıllı olun, kendinizi kullandırmayın diyor. Çünkü ona göre denklem çok basit. Hiçbir erkek karşılığında bir beklentisi olmadan size para harcamaz. Bu aslında bir uyanıklık ve kendini koruma çağrısı. Yani tavsiyesinin özü şu, sakın ha yasak olana bulaşmayın. Hele ki evli erkeklerden. Çünkü onlara göre bu adamların niyeti asla dürüst değil. Tek amaçları kendi düzenlerini bozmadan kendilerini kurtarmak. Yani işin temelinde bencillik ve korkaklıktan başka bir şey yok. Bölüm üç. İyi olmanın bedeli. Peki, bütün bunları anlatan, bu kadar keskin gözlemler yapan kişinin kendi hikayesi ne? İşte şimdi işin en kişisel, en can yakan kısmına geliyoruz. İşte hikayenin en acı verici kısmı tam da bu tablo. Bir tarafta hayvan gibi çalışan, her sorumluluğu sırtlanan, fedakarlık üstüne fedakarlık yapan bir insan var. Peki karşı taraf ne görüyor? Düşük, zayıf biri. Tüm o çabaların karşılığı bu oluyor. Bu onun en derin yaralarından biriymiş meğer. Ve işte bu acı tablonun sonunda o can alıcı soru geliyor. İyi niyetimiz zayıflık mı sanıldı? Düşünsenize bu soruyu kim bilir kaçımız kendimize sormuşuzdur. İyilik ne zaman saflık, fedakarlık ne zaman enayilik olarak görülmeye başlar? Dördüncü bölüme geldik. Kendi değerim. İşte bu noktada bir şeyler değişiyor. O hayal kırıklığı ve acı yerini artık bir meydan okumaya bırakıyor. Konuşmacı o incinmişlik zırhını kırıp atıyor ve kendi değerini cesurca haykırmaya başlıyor. Bakın ne diyor? Benim kimseye ihtiyacım yok. Neden mi? Çünkü sesim var, güzelliğim var, milyonlar beni seviyor. Bunlar onun için sadece birer özellik değil, kimseye boyun eğmek zorunda olmadığının birer kanıtı. İşte bu karşılaştırma aslında onun bütün hayat felsefesini özetliyor. Önünde iki yol varmış. Biri zengin birini bulup kolay yoldan bir hayat sürmek, diğeri ise kendi alın teriyle dürüstçe çalışmak. O zor olanı, ilkelerinden taviz vermeyeceği yolu seçmiş. Ve işte bütün o yanlış anlamalara, onun çaresiz olduğunu düşünenlere attığı o tokat gibi cevap geliyor. Hayır diyor, ben sana muhtaç olduğum için değil, sana değer verdiğim için yanındaydım. Olay bu kadar net. Ve geldik son bölüme, beşinci bölüme, yolumu seçmek. Bütün bu fırtınadan sonra şimdi ne olacak? Geleceğe dair kararı ne? Duruşu çok net ve tavizsiz. Ve işte son sözü, onu eleştirenlere, yanlış anlayanlara gönderdiği nihai uyarı bu. Herkes ayağını denk alsın. Bitti.
Bu pazarlığa açık olmayan net bir çizgi. Bu aslında onun ahlaki pusulasını çok net bir şekilde ortaya koyuyor. Diyor ki, ben insanlara doğru yolu göstermeye çalıştım ama onlar inatla hayır ben yanlış yapacağım dediyse onun vereceği tek bir cevap var. O zaman cehenneme kadar yolunuz var, yanlış yolda yürüyenlerle işi olmaz. Ve bütün bu monolog bizi tek bir ama çok derin bir soruyla baş başa bırakıyor. Uzlaşmayı reddetmenin, kendi ilkelerinden asla taviz vermemenin gerçek bedeli nedir? İnsan bu yolda ne kaybeder ama asıl soru ne kazanır? İşte bu hikaye bize bu soruyu miras bırakıyor.
Videoyu beğen, abone ol kanala. Mal T V, Mal T V burada keyfin yerinde.
Kaç yaşında, elli yaşını geçmiş herifler, çoluk çocuğu olan insanlar halen daha başka şeylerin peşinde koşuyorlar ya. Ay Allah size var ya lanet etsin ya. Lanet etsin. Hani böyle herifler vardır ya, bir kadından umduğunu bulamaz, işine gelmez, dirsek döner, misal veriyorum. Gerçekten Allah böyle insanlara lanet etsin ya. Siz onların taşını atarsınız, bu sefer arkasında kıl kuyruk gibi şeyleri çıkar, sülaleleri gelir. Ben dostlukta da, arkadaşlıkta da, ailede de asla hiç insan satmadım. Asla insan satmam. Ama bir insan yamuk olursa o insandan ayağımı çekerim abi. O insanla muhatap dahi olmam ve o insandan şöyle bir tane bir şeyini kabul etmem ben. Benim böyle namaza durup da seccadeye Allahu Ekber deyip, Allahu Ekber deyip, Allah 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 deyip de, Allah Allah deyip de arka fonda kötü şeyler yapan insanlarla işim olmaz. Bana birisi gelip de zinayı normalleştiriyorsa ve o insan tutup da namaz kılıyorsa ne olacak canım ya? Havardalık, havardalık. Herkes yapıyor. Evli olan kadınlar yapıyor. İki tane evli çift olur. Arkadaşımın hanımı da olur, fark etmez. Ne kadar iğrençsiniz sizler ya. Ne iğrenç insanlarsınız ya. Ne var ki? Hovardalık. Eğlenir takılır erkek yani. Hiçbir şey yok. Karşı taraftaki kadının da kocası yetemiyordur kadına. O da eğlenir, o da takılır. Hem o kadının sorumluluğunu almamış oluyorum. Hem daha temiz bir ilişki oluyor. Hem evlilik olayı olmuyor. Ama sadece karımı, o da kocasını aldatmış oluyor. Ama sonuçta ben karımdan umduğumu bulamıyorum. O da kocasından umduğunu bulamıyor.
Öyle boynuzluyoruz yani. Gayet de güzel oluyor. Arada bir kadına sigara alıveriyorum. İşte iki üç sebze alıyorum, erzak alıyorum. Ondan sonra işimi görüyorum. Hadi eyvallah. Ben ne yapacağım biliyor musun? Bir kadının evine girmeliyim. Yem- anahtarım olmalı. Arkadaşımın anahtarı var. Benim arkadaşlarım hamamdan buluyorlar zaten. Anahtarla eve giriyorlar. Ondan sonra işlerini görüyorlar. Seks yapıyorlar. Yemeğini de yiyor kadının. Ondan sonra da gecede çoluk çocuğu olduğu için evine gidiyor. Kadıncağıza da işte sebze alıveriyor, harçlığını veriyor. Ne yapsın? Kadın da onu çok seviyor. Ay ne kadar güzel bir ilişki bunlar. Ay bunlar nasıl ilişkiler bunlar? Ay taş yağacak ya Rabbim, taş yağacak. Şimdi ben linç yiyeceğim böyle konuştuğum için. Alo, neyin kafasını yaşıyorsunuz he? He? Kızlar akıllı olun. Hiçbir erkek, hiçbir erkek para harcamaz çıkarı olmadan. Vallahi bu dünya öyle bir dünya ha, kendi eşiniz bile, kendi boşandığınız eşiniz bile boşa yanaşmaz ha. He vallahi. Hiçbir insan hiçbir insana durduk yere bir erkek para harcamaz. Bir beklenti güdüyordur mutlaka. Kızlar akıllı olun, kendinizi kullandırmayın sakın. Sakın. Kendinizi kullandırmayın. Düşseniz de başınıza çok kötü olaylar da gelse haramdan zinadan uzak durun ha. Hele ki evli insanlardan uzak durun ha. Onlar zaten, zaten onlar götü kurtarma derdinde oluyorlar. Onlar alışmışlar. Onların karıları bunu yutmaya alışmış. Yutmaya alışmış. Çünkü onlar tabii böyle güçlü karakterler değil. Onları salın sokağa, onlar çalışamaz. Onlar erkek gibi değil. Ver onlara iki damacana omzuna su. Ee, götüm çıktı, belim çıktı diye ağlamaya başlarlar. Bizler, yani şu tabiri kullanmak istemiyorum. Hayvan eşek gibi çalıştık. Eşek gibi. Ben ne yaptıysam her şeyimi alın terimle yaptım. Eşek gibi de çalıştım. Kendime de baktım. Evimi de taşıdım. Niye adam olamadık biz? İyi niyetten adam olamadık. Biz niye rahat kadınlar değiliz ha? Biz niye böyle evlenip çocuk yapmayı bilmiyor muyduk ha? Bizi niye rahat ettiremedi? Ha? Biz niye evlendik mutlu olamadık? Biz niye rahat olamadık kardeşim? Kocamız çalışsaydı, getirseydi, biz onun getirdiğini pişirseydik evimizde yemeğini. Ha? Biz de, niye niye bunları doğru düzgün göremedik? Hep çalışmak zorunda bırakıldık. Ha? Hep sorumluluk yüklendi bize. Genç yaşta ailemizi kaybedip biz bir insanın aman parası gitmesin, aman yazık, bana şu iyiliği oldu, bana şu iyiliği dokundu dedikçe aman şurada yemeyelim, uygun bir yerde yiyelim. Aman paranı harcama, önemli değil, ben yarın öbür gün pazara çıkmasam bile bugün sandviçle idare ederim. Ya da bugün makarnayla idare edelim. Haftaya çıkarım, sıkıntı yok. Biz böyle dedikçe dedikçe biz kötü olduk. Bizi kötü bellediler.
Bizi sandılar ki düşük. Ha, öyle gördüler. Biz onlara acıdık ya, adam yerine koyduk ya. Onlar sandı ki bizi düşük. Ulan zaten benim amacım şu hayatta bir başkasından geçinmek olsa, yükselmek olsa, basamak olsa ben zaten muhitimi değiştiririm, arkadaş ortamımı değiştirirdim. Giderdim larda takılırdım. School Point'lerde takılırdım abi. Giderdim orada godamanlarla tanışırdım. Sesim var, sahne alırım, şarkı söylerim. Güzelliğim var. Giderim dizilerde oynarım, film çekerim, bilmem ne yani vesaire vesaire. İnsan bir, bak bir insan bir şeye hedef koysun, istediğini yapar. Giderim abi, tanışırım bir zenginle, evimi de aldırırım. Arabamı da aldırırım, sıkıntı yok ki. Yok ki. Seni niye adam yerine koyarım? Ben düştüğüm için mi seni adam yerine koydum lan? Ha?
Ben yakarım bu sefer seni.
Bana milyonlar hasta oluyor, bana milyonlar bayılıyor. Kendimi övmeyeyim de. Bana gelen mesajın haddi hesabı yok. Sokağa çıkıyorum şurada, herkes bakıyor. Ben pijamalıyken bile.
Yapacak yerim kalmadı.
Herkes dönüp bakıyor, kadını erkeği. Kala kala sana mı kalmışım ben? Seni adam yerine koymuşum. Efendime söyleyeyim, adam hesabını alıp ben seninle merhabalaşmışım. Sana emek vermişim. Ha, ben düştüğüm için mi bu? Sen mi vardın daha evvelden benim hayatımda? on sekiz yaşından beri sen mi besliyordun beni? Hayır. Zaten ne gelirse insana insan yerine koyduklarımızdan gelir. Ben hep asla ben zenginliği de gördüm. Efendime söyleyeyim, Allah'ım düşürmesin. Allah hiç kimseyi düşürmesin. Ben her zaman söylüyorum. Allah herkesin yardımcısı olsun. O düşen kadınlar bile, bak o konslara bile ben yerine göre Allah yardımcıları olsun. Kınamıyorum arkadaşlar, kınamıyorum. Herkesin kendi tercihidir. Her koyun kendi bacağından asılır. Ama insanoğlu istesin yapamayacağı hiçbir şey yok. Ben şu an diyeyim ki bak bir paket sigaradan örnek vereyim. Benim bugün sigaram yok. Ben o sigarayı bulurum abi. Bir şekilde alırım ya. Azmederim, alırım ben onu. Alırım yani, hiç sıkıntı yok. Alırım ben onu. Yani bir şeye hedef koyayım. Ben diyeyim ki ya ben evimi alacağım. Ben arabam, ben onu yaparım. Herkesin rızkını veren hüdadır. Kendinizi bir bok sanmayın. Siz bir bok değilsiniz çünkü. Hiçbir bok sanmayın.
Susuyorum, susuyorum, susuyorum. Nasıl lanse ettiğinizi bilmiyorum. Sizin ekmeğinizi, suyunuzu alan yok. Size karışan yok. Sizin hayatınıza müdahale eden yok. Yani benim canımı sıkmayın diyorum. Elinizden geleni de ardınıza koymayın, karşıma çıkın diyorum. Bak beni böyle yok mahkemelerle bilmem nelerle ben bu tehditlere de gelmem ha. Gelmem. Anlatabiliyor muyum? Sizler Erenköy'ün delisi olabilirsiniz. Ben de Antalya'nın delisiyim. Herkes ayağını denk alsın. Ben kabul etmek zorunda değilim. Anlatabiliyor muyum? Ben kimseyi kabul etmek zorunda değilim. Milletin işine gelmedi, işine, işine. Ben insanlara dedim ki doğru yoldan git. Yok dedi, ben doğru yoldan gitmem dedi. Ben yanlış yapacağım dedi. Ben yanlıştan gitmek istiyorum dedi. E hadi o zaman siktir git dedim. Anlatabiliyor muyum? Boşa namaz kılıp da Allah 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 demeyin, demeyin, demeyin.
Sen beni mi takip ediyorsun lan?
Yüz yüze bakmayın yani. Her haltı yiyip de milletin gelip de ailem, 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 ailem yemişim lan ailene. Hadi oradan. Hadi oradan. Ha, iki kakara, iki kikiri öyle sırıtırsınız salak salak. İki kakarayla, iki kikiriyle. Allah'ın buruşuk marolları. Neymiş de mahkeme, mahkeme, mahkeme. Ha, mahkeme ver. Ananızın bilmem neyine kadar yolunuz var. Millet yaptığından utanmıyorsa siz de izlemekten utanmayın. Anlatabiliyor muyum? Ver. Ondan sonra sonucunu görün bakalım. Hadi bakalım hodri meydan. Haydi bakalım.
Videoyu beğen, abone ol kanala. MAL T V, MAL T V, burada keyfin yerinde.